Efendim mutlu akşamlar, mutlu pazarlar. Türkiye'nin birinci kanalı burası. Takvimler on Aralık Pazar günün gündemin başlıklarıyla T R T bir Ana Haber başlıyor efendim. Ben Işıl Açıkkar. Hoş geldiniz. İsrail Gazze'de katliamlarını sürdürüyor. Gazze'nin hem kuzeyi hem güneyi havadan ve karadan yoğun saldırı altında. Katledilen Filistinlilerin sayısı on sekiz bine yaklaştı. İsrail saldırılarında kırk dokuz Filistinli de yaralandı.
İsrail savaş uçakları Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentinde bir evi bombaladı. Çoğu çocuk on Filistinli hayatını kaybetti, çok sayıda kişi yaralandı. İsrail topçu birlikleri Han Yunus'a karadan da saldırıyor. Avrupa Hastanesi'nin çevresini top atışlarıyla hedef aldı. Yaralıların hastaneye ulaşmasını engelledi. Filistin Kızılay'ı Han Yunus'ta bulunan Emel Hastanesi'nden görüntüler paylaştı. Hastanede on dört binden fazla yaralının zor şartlar altında tedavi edilmeyi beklediğini duyurdu. Han Yunus'ta saldırıların yoğunlaşması sebebiyle Filistinliler Refah kentine gitmeye çalışıyor. Ancak İsrail ordusu iki kenti bağlayan yolu da bombaladı. Altyapıya ağır zarar verdi. Gazze şeridinin orta kesimleri de İsrail'in hedefindeydi. Nusayrat, El Magazi, Ez-Zavai'de mülteci kamplarına yoğun saldırılar düzenlendi. Gazze'nin kuzeyindeki El Avde Hastanesi de beş Aralık'tan bu yana İsrail kuşatması altında. Dünya Sağlık Örgütü hastanede iki sağlık personelinin görevdeyken öldürüldüğünü açıkladı. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı'nın bir yetkilisi de Şifa Hastanesi için ilaç ve tıbbi malzeme temin etmeye çalışırken İsrailli keskin nişancıların saldırısında yaralandı. Bölgeye intikal eden ambulansa da ateş açıldı. İsrail ordusu Gazze'nin Beyt Lahya bölgesinde yerinden edilmiş binlerce Filistinlinin sığındığı okula da baskın düzenledi. Okula sığınan erkekleri alıkoydu. Bureç mülteci kampına düzenlenen saldırıda da yedi kişinin katledildiği bildiriliyor. Birçok bina ağır hasar aldı, çok sayıda yaralı Aksa Şehitleri Hastanesi'ne kaldırıldı.
İsrail işgal altında tuttuğu Batı Şeria'da da zulmetmeye devam ediyor. İsrail güçleri pek çok noktaya baskın düzenledi. on yedi yaşındaki Filistinli bir genci katleden İsrail askerleri otuz Filistinliyi de gözaltına aldı.
إضافة إلى الاعتداء على مركز الشرطة، هذا المركز هذا الشرطة، مركز شرطة المدينة الشداد، وتم احتجاز جثمانيهما مداهمة شرسة من قبل قوات الاحتلال.
İsrail, işgal altındaki Batı Şeria'daki baskın ve saldırılarını arttırdı. Kalkiliya kentindeki baskında gerçek mermiyle ateş açtı. Ağır yaralanan on yedi yaşındaki Filistinli hayatını kaybetti. Nablus'taki Filistin mülteci kampı da işgal güçlerinin hedefindeydi. Üç Filistinli genç İsrail baskınında yaralandı.
İsrail askerleri Tubas, El Halil, Beytüllahim ve Ramallah'ta da baskınlar düzenledi. otuz Filistinliyi gözaltına aldı. yedi Ekim'den bu yana işgal altındaki Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te en az iki yüz yetmiş beş Filistinli katledildi. İsrail'in baskın ve saldırılarında üç bin yedi yüz otuz Filistinli de gözaltına alındı.
Gazze şeridindeki Cibaliye mülteci kampında boş alanlar toplu mezarlara dönüştü. Filistinliler mezarlıkların dolması ve İsrail'in yoğun saldırıları yüzünden yakınlarını çarşıdaki boş alanlar ve sokaklara defnediyor.
Evlerin arasında çarşının içinde yerini almış onlarca mezar. Burası Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliye mülteci kampı. İsrail katliamının sessiz tanıklarından yalnızca biri. İsrail'in yoğun saldırıları ve dolan mezarlıklar Filistinlileri çaresiz bıraktı. Hayatını kaybedenler kampın sokaklarına, dükkanların önlerine defnedildi. Küçüklü büyüklü levhalarda el yazısıyla cenazelerin isimleri sıralandı. Bir zamanlar hayatın akıp gittiği sokaklarda şimdi sadece ölüm kol geziyor.
Gazze'de bir İsrail askeri girdiği hediye dükkanında her şeyi kırıp döktü. Filistinli çocukların oyuncaklarıyla dalga geçti. İsrail askerlerinin kahkahalarla kaydettiği o görüntü sosyal medyada tepki çekti.
Gazze'deki hediye dükkanına girdi, eline geçen her şeyi kırdı, yerlere attı. İsrail askerinin bu skandal videosu sosyal medyada tepki çekti. Asker oyuncaklarla ve Filistinli çocuklarla dalga geçti. Defterleri yere atarak bunları hangi okul için kullanacaksınız dedi. Askerin kırdığı oyuncaklar arasında çocuk kumbaraları da vardı. İsrail askerini videoya çeken kişinin ise o anlarda attığı kahkahalar duyuldu.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Gazze'de ateşkes öngören tasarıyı veto etmesini Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'ten tepki geldi. Guterres, kararın uygulanamamasının konseyin güvenilirliğini zayıflattığını söyledi. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü de veto kararının üzüntü verici olduğunu ifade etti.
Artificial intelligence could provide solutions to many global.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Katar'da düzenlenen Doha Forum'da konuştu.
Beyond the Security Council, global governance is failing to manage two existential threats: droughts across Africa, hunger in Haiti,
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Gazze'de ateşkes kararını uygulayamamasına tepki gösterdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri veto kararının Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin otoritesini ve güvenilirliğini zayıflattığını söyledi. Konseyin jeostratejik bölünmeler yüzünden çalışamaz hale geldiğini vurguladı.
with potentially irreversible implications for Palestinians as a whole.
İnsani ateşkes ilan edilmesi için yeniden talepte bulunduğunu da ifade etti. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Filippo Grandi de X sosyal medya platformundan Gazze'de sivillerin yerinden edilmesine ilişkin paylaşımda bulundu. Devam eden kitlesel yerinden edilmelerin büyümesini ve Gazze'nin dışına yayılmasını önlemek için acil insani ateşkese ihtiyaç var dedi.
Obvious to say that the impact of the conflict on health is catastrophic.
Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus da D S Ö Yürütme Kurulu'nca düzenlenen özel oturumda konuştu.
Ceasefire is the only way truly protect and promote.
Gazze halkının sağlığını gerçekten korumanın ve geliştirmenin tek yolunun ateşkes olduğunu belirtti.
I deeply regret that the Security Council was unable to adopt a resolution on such a ceasefire.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde sekiz Aralık'ta ateşkes konusundaki kararın veto edilmesinden derin üzüntü duyuyorum dedi. Ghebreyesus, Gazze ve Batı Şeria'dan son verileri de paylaştı. Sağlık hizmetlerine yönelik dört yüz kırk dokuzdan fazla saldırı olduğunu belirtti. Bölgedeki insani durumun felaket boyutuna vardığını ifade etti. Aşırı kalabalık sığınakların ve insani yardımların bölgeye ulaşamamasının bulaşıcı hastalıklara davetiye çıkardığına dikkat çekti.
Amerikan basınında Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken'ın İsrail ziyaretine ilişkin bir iddia yer aldı. Blinken'ın İsrail'e Filistin'e yönelik saldırılarını bitirmesi için yıl sonuna kadar süre verdiği öne sürüldü. Netanyahu yönetiminin buna sıcak bakmadığı ifade edildi.
A B D hükümeti İsrail'in Gazze'ye saldırılarını yıl sonuna kadar sonlandırmasını istedi. Bu iddia A B D dergisi Politico'da yer aldı. Haber İsrailli diplomatlara dayandırıldı. Politico'nun haberine göre A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın geçen haftaki İsrail ziyaretinde Filistin'e saldırılar ele alındı. Blinken, İsrail'e saldırıları bitirmesi için yıl sonuna kadar vakitleri olduğunu söyledi. Haberde Netanyahu yönetiminin Blinken'a Gazze'ye saldırılarını aylarca sürdürme planlarını aktardığı, A B D Dışişleri Bakanı'nın buna sert şekilde karşılık vererek o kadar krediniz yok dediği öne sürüldü. Politico, İsrail'in daha önce olduğu gibi yine A B D'yi dinlemeyeceği yorumunu yaptı. Washington'un İsrail'e Gazze'ye girmemesi yönünde tavsiye verdiğini ancak Netanyahu'nun bu öneriyi dinlemediğini hatırlattı.